Hocam mesajı alır almaz geldim. Ne seslendirmesi bu?
Ee, bir internet sitesinin Almanya'da internette yayınlanacak tanıtımı yirmi bin veriyor enayiler. İmzalayıver.
Yirmi bin. Ver, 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 ver. <laughs> Ee, ne sitesiymiş hocam?
Ee, üzerinde ne var nokta com. Alışveriş ağırlıklı dediler.
Alışveriş, tamam. İyi, güzel.
Heh, tekst geldi.
Bir ses denemesi yapalım.
Tamam, hemen geçeyim o zaman.
Buyurun.
Tamam, başlayayım. <clears throat> Merhaba canım. Yalnız mı hissediyorsun?
E, pardon, biraz daha kadınsı lütfen.
Daha kadınsı tabii. Merhaba canım. Yalnız mı hissediyorsun? Burası çok sıcak olmadı mı? Üzerimdekileri çıkarmamı ister misin? Oo, bir dakika ya. Oo, bu... Pardon, ne sitesi bu?
Erkeklere özel.
Erotik site. Bana alışveriş sitesi denmişti. Bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Pardon, duyamadık.
Öyle mi? Özetle alasma aldık.
Deniz beni de uyuttular. Sadece Almanya'da yayınlanacak. Almanya'da tanıdığın var mı ki?
Arkadaşlarım var.
O zaman sesini değiştirerek oku.
Allah Allah, yapmam biter ya, bana ne?
Hayır, yüz bin dolar tazminat şartı imzaladın da ondan. Hani onu imzalamayaydın. Ne diyor açsana.
Açık zaten hocam. Şoktan sesi gitti herhalde.
Ha, kaynağından gitti.
Güzel okudum anonsları. <laughs> Sesi de iyi gitmiştir o tarza. Ne oldu Deniz? Öyle lafları el alemin nişanlısına konuşacağına al mikrofona konuş bacım. <laughs> Sana demedim. Ayrıca bana Nurhayat Hanım deyip durma. İsim geçmeyecek. Şimdi siz alın bunu o erotik sitenin reklamıymış gibisinden Türkiye'ye yayın. Haber, spor, eğlence siteleri hepsi açılır açılmaz pop diye açık seçik kız isimleri belirsin, sonra Deniz konuşmaya başlasın. Aha, ay yirmi bin liraya hiç bu kadar eğlenmemiştim. <laughs>
Merhaba canım. Yalnız mısın?
Yalnızım.
<laughs> Ben de çok sıkılıyorum doğrusu. Özel bir sohbete var mısın?
Lan!
Merhaba, ben bir kahve alabilir miyim?
Pardon, biraz bekleteceğim arkadaşım izinli.
Ha, bu gece yalnız mısın?
O zaman ben evimde beyimle içeyim madem. Delirdin herhalde. <laughs> Benim sesim olabilir mi ya? <laughs>
Ama çok benziyor.
Rıza, <clears throat> benim erotik bir internet sitesinin reklamını seslendirmem sence mümkün mü?
Ay bana saçma geldi de. E kim o zaman ya? Ay insan merak ediyor bu kadar benzerlik.
Evet.
Ha şimdi herkesin dikkatini çekecek, herkes sen zannedecek bilmem ne.
Ama saçmalama Allah aşkına, kim fark edecek ya onu? <laughs>
Haftanın bombası. Deniz Alsancak şaşırttı. Erkeklere özel bir internet sitesinin reklamındaki iç gıcıklayıcı sesin sahibi acaba evimizin kızı Yazgı mı?
Hop!
Telefonlarımız susmadı.
Nereye yavrum böyle gizli gizli?
Sosyal medya adeta çalkalanıyor.
Nereye kıyım kıyım oğlum?
Ben gidecektim, beni getirecekti.
Gel kızım, gel sen burada yani gece de burada kal.
Herkes bu sesi konuşuyor. Bu tür sitelerde duymaya alışık olmadığımız bir ses.
Hep gözümüzün önünde ol. <laughs> Bunları dediğime inanamıyorum.
Erkeklere özel bir internet sitesinin reklamındaki iç gıcıklayıcı sesin sahibi acaba evimizin kızı Yazgı mı? Erkek izleyicilerimiz merak etmesin. O sesin sahibinin peşindeyiz.
Beni bir daha bakkala yollamayın ya. Yoğurt, ekmek, salça ne abi? Kim yiyor bunları? Evde dede mi saklıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Lafını unutma kardeşim. Ablamı öldüreyim cevap vereceğim. Abla, vallahi sen sen Karşıyaka'ya rezil olurum lan.
Ay sen zaten rezilsin. Yürü git be.
Daha kafa sesinden tizden okusaydın çakılmazdı tatlım.
Wow. O ses senin miydi ya?
Rıza, bu Deniz ahlaki düşük sitelerde ayıp sohbetler mi yapıyormuş? Ben anlamadım.
Hayır ya, öyle değil o. Ayrıca onun sesi değilmiş zaten. Sadece benziyor.
<laughs> Kimin sesiymiş ki acaba? Ya bıraksın bu ayakları. Kokuyor bu ayaklar. Bak ablamın kirli geçmişi tek tek ortaya çıkıyor. Yakında bunun kaseti maseti de çıkar Allah korusun. Ay çok korkuyorum. Ucu bize dokunmasın da.
O değilmiş Nur Hayat. Kimin sesiyse yarın öbürsü gün bulurlar zaten, mahcup olursun.
İnşallah bulsunlar da kimin mahcup olacağını görürüz. <laughs> Şehmuz babacığım, ben karışmak istemiyorum. Her zaman ikinci planda kalmayı bilen bir insanım. Fakat bence siz bu yandakilerden yavaş yavaş kurtulun. Az evvel bir olaya şahit oldum, elim ayağım titredi.
Niye kızım, ne oldu ki?
Daha demin ki içlerinde gerek tavrı gerekse de baby face yapısıyla en düzgünü olan Emir Bey sizin aşağıdaki ilan panosuna bir yumruk darbesiyle adeta bir vahşi hayvan gibi kırıyor, içinden kağıdı alıyor ve ağza alınmayacak küfürler eşliğinde çok affedersiniz sizin isminizi anaraktan.
Nasıl şey öyle ya?
Ben yarım saattir sokağın köşesinde titrememin geçmesini bekliyorum. Hayır genç kızım belli ki alkol almış, sokak karanlık. Oracıda görür beni, tutar kolumdan çeker, bir şey yapar der kendi rızasıyla oldu. Ay çok korkarım öyle şeyler.
Allah korusun. Ay.
Merhaba canım.
Merhaba.
Yalnız mısın?
Ben nişanlıyım da sen yalnızsın be ablam. <laughs>
Bu gece çok sıkılıyorum. Benimle bir sohbete var mısın?
Kız yarın kimliğin deşifre olsun. Sen sıkıntıyı esas o zaman gör. <laughs>
İyi geceler.
Hayırdır Şehmuz babam?
Vallahi uykum kaçtı kızım. Sen anlatınca moralim bozuldu. Yahu ne demek apartmanın demirbaşını kırmak? Ama inadım inat. Yarın camı yaptırıp tekrar asıcının isteği.
Şehmuz babacığım, dilerseniz bana bırakın. Daha modern ve etkili bir yöntem var.
Günaydın bebeğim.
Sana da Orçuncuğum.
O ses sensin değil mi? <laughs>
Hayır, tabii ki hayır.
Bence sensin. otuz otuz beş kere falan dinledim ben çünkü.
E, hayır, sadece çok benzeyen bir ses.
Neler neler demişsin öyle ya arkadaş.
Orçuncuğum ama biz ne güzel seninle ilişkimizi oturtmuştuk. Böyle artık kardeş gibi olmuştuk. O ilk başlardaki hormonların esiri durum artık bitmişti ne güzel.
Hop. Döndük mü en başa yine? Yalnız öyle bir site yok ha, açılmıyor.
Ne yapıyorsun?
Ha?
Oğlum! Girin içeri kahvaltıya. Havalandırma izni bitti. Kaç dakikadır buradasın?
Zaman göreceli bir kavramdır.
Bu son uyarım. Fırsatın varken kaçıp eserleri insanlığa kazandıracağına denize mi yavşadın Orçun?
Benim için küçük, insanlık için büyük bir rezillik.
O ses sizin sesiniz mi? Niye erotik seslendirme yaptınız?
Herkes o sesi merak ediyor Deniz Hanım.
Hayır, tabii ki ben değilim arkadaşlar. Olabilir mi böyle bir şey?
Kimin sesi acaba? Deniz Hanım sizin sesinize çok benziyor ses.
Evet, değil mi? Biraz benziyor. Bilmiyorum vallahi kimin sesi.
Efendim bu, bu hanımın sesi fenomen oldu.
Enteresan.
Herkes çok merak ediyor.
Hı hı.
Biz şu anda tüm Türkiye'deki stüdyoları araştırıyoruz. O sesin sahibini bulabilmek için.
O kadar şey yapmayın ya bence kim?
Arkadaşlar ben söyleyeyim size kim olduğunu. Genç bir oyuncu hanım Almanya'da yaşıyor. Yakında gelecek, sizinle tanıştıracağım.
Efendim kimdir?
Oyuncu mu?
Almanya'da gelecek.
Pardon, yaşı kaç?
Almanya'da kariyer planlamasında neler var?
Böyle bir basın ilgisini Çağatay köpeği ısırdığından beri görmemiştim.
Evet hocam, ses benden daha popüler. Şimdi bu iş böyle kapandı mı sizce?
Ne kapanması? Şimdi başlıyor. Arkadaşlar, kaybedecek hiçbir şeyi olmayan güzel ve çok parasız bir tanıdığınız var mı?
Anneanne?
Kızım babanın tansiyonu çıkmış. O ses senin sesin mi? O kadar mı parasızsın çocuğum?
Hocam, benim bir tanıdığım var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.